Abdullah Kara on beş yaşında lise öğrencisi. iki bin yirmi dört Ocak ayında öksürmeye başlayınca ailesi tarafından hastaneye götürüldü. Kendisine halk arasındaki bilinen adıyla akciğer sertleşmesi teşhisi konuldu. Abdullah Kara solunum cihazına bağlı olarak uzun süredir yoğun bakımda bulunuyordu.
Abdullah'ın hikayesini T R T Haber ekranlarından duyurmuştuk. Haberin üzerinden henüz bir hafta geçmeden akciğer bağışı haberi geldi ve Abdullah şu anda Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde nakil ameliyatında. Anne baba ise hastanenin kapısında evlatlarının bu kapıdan sağlıkla çıkmasını bekliyor.
Gece iki buçuktan beri hastanedeyiz. Hayırlı bir sonuç bekliyoruz.
İnşallah gelecek o hayırlı sonuçta.
İnşallah, inşallah Allah'ın izniyle.
Aile umutla Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne geldi. Akciğerin hastaneye getirilişi işte böyle görüntülendi.
Gece iki buçukta biz buraya geldik. on bir gibi nakil buraya geldi. Saat on iki yirmiden belli evladımız hala ameliyatta. Hocalarımızdan haber bekliyoruz. Burada heyecanla bekliyoruz sonucu. T R T'den de razı olsun. Siz buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz. Sizden de Allah razı olsun. Sesimizi duyurdunuz. Nakil erken oldu. Bundan dolayı çok mutluyum.
Onlar hastane kapısında umutla ameliyattan sağlıkla çıkmasını bekliyorlar.
Hep umutluyduk, umudumuzu hiç yitirmedik ama e, uzun sürecek diye e, çok e, zorlandık yani biz de açıkçası ailecek olarak. Rabbim bu güzel mucizeyi bize gösterdi. Umarım herkese göstersin. E, çok güzel bir an, hayırla sonuçlanır inşallah.